Taş koyanlar başa gelsin milletine hizmetkar. Samimiyet, gayretle AK Parti, önce millet, derdi. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Hayallerim, mazim ve ben necip bir milletim, hedeflerim, azmim.
Gayretle önce millet, önce memleket.
Sahibim, seçimlerim hakkım benim, ben söz sahibiyim.
Zor bir dönemden geçtik. Koronavirüs salgınından. En yakınlarımızı kaybettik. Birikmiş, tecrübeli insanlarımızı kaybettik. Bazen günlerce hastane kapısında yakınlarımızı göremedik. Bir musibetle, bir salgınla, bir hastalıkla karşı karşıya kaldık. Onu da atlatıyoruz. Ama kimin sayesinde? Sizin sabrınız, vakarınız, metanetiniz sayesinde. Önümüzde güzel günler geliyor. Hep birlikte sabrettik ve inşallah bu salgını hep beraber azalttık. İnşallah tamamen ortadan kaldırabilme konusunda aşılar da peyderpey geliyor. Size bir şey söyleyeyim. Söyleyeyim mi? Ama başkaları çok çatlayacaklar. Kıskanacaklar. Göreceksiniz. Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki, etrafımızdaki Almanya'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de, İtalya'sı da, hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı da çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna? Hazır mıyız buna? Uyuşturucuyla mücadele ediyoruz. Hem de güçlü bir şekilde mücadele ediyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük yakalamalarını gerçekleştirdik. Aman vermiyoruz hiçbir yerde. Vermeyeceğiz de. Çocuklarımızı zehirlemelerine müsaade etmeyeceğiz. Ve şu anda uyuşturucudan içeride kaç kişi var biliyor musunuz? 88 bin kişi.
Ve büyük mücadele yapıyoruz. Her yıl 3000, her ay, özür dilerim, her hafta 3000, 3500, 4000 kişiyi gözaltına alıyoruz. Şu anda içeridekilerin önemli bir bölümü satıcı. Satıyor yani. Onları piyasadan itiyoruz. Çocuklarımıza musallat olmasınlar diye. Ama birileri rahatsız oluyor. Ayrıca ezan okunuyor herhalde. Ölenlerin miktarı kaç kişi olduğu yani 900, ölenlerin sayısı 941 idi. Bugün bunu 3 kat aşağıya, 300'ün altına çektik. Büyük bir mücadele ediyoruz. Daha da çekeceğiz. Daha da mücadele edeceğiz. Bir taraftan asayiş, bir taraftan hırsızlık. Türkiye'de 15 Temmuz tarihinde, 15 Temmuz 2016'da günde 278 hırsızlık vardı. Bugün 122 hırsızlık var. Asayişi de düzeltiyoruz. Trafik ölümleri 7500'dü, şu anda 4680. Onu da aşağıya çekiyoruz. Organize suç örgütleri, 358 organize suç örgütüne operasyon yaptık. Kimseye, kimseye fırsat vermeyiz. Bu ülkede hakkı kendim koyuyorum diyen ve hukuk tanımayan ve milletimize çökmeye çalışan hiç kimseye burada fırsat vermeyiz. Tertemiz bir Türkiye yapıyoruz. Tertemiz, tertemiz bir Türkiye.